Herkese merhaba değerli dostlar. Umarım iyisinizdir. Hazırsanız ons altın videomuza başlıyoruz. Geçtiğimiz haftaki analizimizi hatırlayalım. Ons altının direnç bölgesi 2657 bölgesi. Benim de tam olarak tepe bölge kabul ettiğim bölge 2657 bölgesi olabilir arkadaşlar. Bir sonraki hedef 2615, 2591 bölgesi ve 2571 bölgeleri olabilir. Videoyu izlediniz. Evet değerli arkadaşlar, ons altında 2605'i gördükten sonra büyük oranda kar aldığımı sizlere söyledim. Ondan sonra şuradaki hareketleri yaptı birkaç gün sonrasında. Perşembe ve Cuma günü ons altın yükselerek 2657'yi gördü arkadaşlar. Açık söylüyorum, ons altın 2627 ve 2630 bölgesinin üzeri bende Çünkü ben buradan bir aşağı yönlü bir tane daha dalga bekliyordum.
görünmüyordu.
Yani 2603 bölgesi olabilir, 2605 bölgesi olabilir ama ben aşağı yönlü bir tane daha dalga bekliyordum. 27'den 17'ye kadar 10 dolarlık bir düşüş yaşadı. Bunu iki kere yaptı. Fakat beklediğim o 20 dolarlık düşüşü yapmadı. Beklediğimin yarısı kadar bir düşüş gerçekleştirdi. Sonrasında kapanışı 2657'de yaptı. Peki bundan sonra ne olur arkadaşlar? Şimdi size bunu göstermek istiyorum. Hatırlarsanız 2672'den böyle bir ABC'nin geleceğini söylemiştim. Peki bu ABC ilk başta nasıl geldi? Buna bakalım. Birazdan sizlere iç sayımını da göstereceğim. Şimdi değerli arkadaşlar, burada bu kadar sert büyük bir ABC'nin gelme ihtimalini neden söyledim? Gelin onu anlatayım. Bakın burada şöyle küçük bir ABC yaptı. İlk başta, yani küçük dediğimde 2670'ten 2603'ü gördü arkadaşlar. 70 dolarlık bir düşüş yaşadı. Fakat yeterli mi? Buradaki Elliott dalga teorisine göre bu bence çok da yeterli bir düzeltme olmadı. Sebebi de şu. Şurada bakın, burada mavi 5 var. Şu dalganın düzeltmesi için belki yeterlidir. Ama burada geçmişte dalgaları birleştirirsek 5 dalga yaptığını görüyoruz. Bakın buradaki 5 dalganın
düzeltmesi birazcık daha büyük olmalı diye düşünüyorum.
Ondan dolayı bu ABC'yi bu şekilde çizdim arkadaşlar. Şimdi gelelim ne düşündüğüme. Şu an bakın arkadaşlar, A'yı burada bitirdiğini düşünürsek arkadaşlar, bu yükseliş dalgasının ismi B dalgası olacaktır. Ondan sonra da C dalga ihtimali oluşacaktır.
O zaman buradaki B dalgasının içini saymalıyız. Bu arada 2627 bölgesinden neden 20 dolarlık satış beklediğimi de sizlere bu şekilde açıklayayım. Şimdi değerli arkadaşlar bakın C dalgası 5 dalgadan oluşur. Burada 5 dalgayı nasıl yaptı diye soracak olursanız bakın 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki düzeltme dalgasını evet bekliyordum. Beklediğim gibi de gerçekleşti. Fakat bu o kadar ani oldu ki bazen işlemleri alamadığımız yerler oldu arkadaşlar. Yani bu milisaniyelik olayda bakın dakikalık grafiğe aldığımda şurası tam olarak 1 dakikada gerçekleşti. Yani 1 dakikada 2603'ten 2623'ü gördü arkadaşlar. 23 dolarlık hareketi 1 dakika içinde yaptı. Buradan alan oldu. Satışlardan kar alan oldu. Alamayan oldu. Bu sebeple biraz daha burada oyalansa çok daha güzel olabilirdi değerli dostlar. Şimdi gelelim buradaki 5 dalganın 5. dalganın tanımına. Neden bunu 5 olarak kabul etmedim? 5. dalga 5 dalgadan oluşur. Fakat buraya baktığımızda şurada bir ABC yapısı görüyoruz. Yani 3 dalga. Bu sebeple ben bunu 5 olarak kabul etmedim. Ondan sonra 4'ü buraya getirdim. Burada da gayet güzel satışlar yedi. Fakat bu 5 için yeterli değil. 5 için yine en az bir 20 dolarlık bir satış gerekiyordu. 10 dolarını yaptı. Geri kalanını yukarı doğru yönelerek bu dalgayı, bu sayımları iptal etti. Şimdi durum böyle olunca bunu mecburen 5. dalga hedefe gelmiş olsa da üçlü dalga yaptı. Tekrar söylüyorum, yani ben kabul etmedim ama ons bu şekilde 3 dalgada olsa buradaki dalganın hedefini tamamladı. Ondan sonra yukarı çıktı arkadaşlar. Bunu mecburen bu şekilde kabul ediyorum ben de. 5 dalgasını bu şekilde yaptı. C'nin dibini buraya yerleştirdim. A'yı da buraya yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar biz B dalgasının içindeyiz. B dalgasının gidebileceği birçok alan var arkadaşlar. Fakat grafik o kadar büyük olduğu için ben bu gidebileceği alanları tek tek size söylemeyeceğim. Düşüncemi söyleyeceğim. Çünkü çok uç noktalara gideceğini düşünmüyorum. O yüzden her zaman olduğu gibi fikirlerimi size söylüyorum değerli dostlar. Şimdi bunu 1 saatlik grafikten 15 dakikalık grafiğe alalım. Değerli arkadaşlar B dalgasının içi ABC'den oluşur. Yani 3 dalgadan oluşur. Bunu da mavi olarak etiketleyelim ve biraz daha derecesini küçülterek ve birkaç dakikalığa aldım. Şimdi değerli arkadaşlar bakın buradaki sayımı yapmamız gerekiyor. Acaba A dalgası bitti mi yoksa bitmedi mi? Bu arada hatırlatayım, Twitter'dan 27.30 civarından satış açtığımı söylemiştim ve 55'e geldiğinde de hedge yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Piyasa netleşsin, ona göre hedge'imi bozarım. Yani satışıma karşılık alış yaptım. İkisini de tutuyorum. Yani yukarı veya aşağı gitmesi beni üzmez, aynı oranda kalır. Onu söylüyorum. Tabii ki şimdi belli başlı stratejiler yapacağım. Onu da size anlatacağım. Şimdi değerli arkadaşlar bakın A dalgası bitmiş mi bitmemiş mi? İlk başta ona bakacağız. Bu arada dalgaları o kadar değişik yapmaya başladılar ki artık Elliott dalga teorisine yeni bir boyut kazandırmam gerekiyordu. Tamam mı arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Çünkü artık Elliott dalga teorisi bildiğiniz gibi böyle çok net sayımlar 1, 2, 3, 4, 5, işte açısı 45 derece gibi sayımlar yapmıyor arkadaşlar. Artık çok daha başka yere evrilmiş durumda. Pandemiden sonra bu sayımların hepsini değiştirdiler. Ben de bu yeniliğe ayak uydurdum ve bunları size elimden geldiğince aktarıyorum. Şimdi normal şartlarda bakın burada bir düzeltme var. Şimdi değerli arkadaşlar üçgen düzeltme ikinci dalgada olur mu olmaz mı muhabbetlerini geçiyorum. Ben gördüğümü söylüyorum. Şimdi mesela normal şartlarda ikinci dalgayı şurada yapıyor. 2, üçüncü dalgayı da şöyle bir hareket bekleriz değil mi? Ondan sonra mesela buradan 2640 gibi satışı bekleriz. Fakat bu satış 2646'dan geldiği için üçüncü dalgada en kısa dalga olamayacağı için burada bir evriltme olayı gerçekleşiyor. Yani dalgalar burada evriliyor. Peki nereye evrilmiş? Hep beraber bakalım arkadaşlar. Şimdi burada birinci dalgayı bu şekilde yapmış. Normal şartlarda ikinci dalganın gelebileceği yer şurasıdır. 2'nin yeri normalde burasıdır. Fakat tuhaf bir şekilde düzeltmenin bitimine bakın, en tepeye kadar getirmişler. Yani biz bunu bu şekilde yaparsak ikinci dalganın aslında tepesi burada arkadaşlar. Üçgenin içinde saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde 5 dalgası var yani arkadaşlar. Aslında 3. dalganın başlangıcı şuralarda bir yerde. Peki madem öyle 2'yi biz buraya bırakalım. Şuraya gelelim. Şimdi bu bizim birinci dalgamız olduğunu varsayalım. Tamam mı? Şu bizim 3'ün içindeki birinci dalgamız olsun. Yani ne demek istiyorum? Şu bizim 1 olsun. Bu 2, bu 3, bu 4, bu 5. Bunu da farklı bir renkle işaretleyelim. Şimdi Fibo'muzu aldık. Birinci dalgaya Fibo çektik arkadaşlar. Bu Fibo'yu aldık 3'e yerleştirdik. Bakın 3. dalga 1618'e kadar gelmiş. Demek ki burada 3. dalgayı uzatmış. 5. dalganın gidebileceği yer ise 1. dalganın boyunda olacaktır. 1. dalganın boyu da bakın şuradan şuraya. Yani 2632 civarından 2646 bölgesine kadar. Gidebileceği yer 0618 bölgesi olabilir. Yani 2664 bölgesi ve 2670 bölgesi.
Bu iki bölgeden birinden ons altın satış yemeli. Bu satış nereye kadar gelebilir? Diyelim ki 2664-66 bölgeleri arasında bir satış yedi arkadaşlar. Bu satış 2656-57 bölgelerine kadar gelebilir. Orada bizim indikatörleri anlattığım eğitim videosunda da RSI Volume indikatörüne göre de şu anki fiyat yani 2657 bölgesi güzel bir çekim bölgesidir. Yani yukarı çıkışlarda satış bölgesi hedefi de 2657. Onu da hatırlatayım şimdi. Diyelim ki hedef geldikten sonra buradaki 5'i de yaptı. Bu kez 5. dalgada bittikten sonra burada bir ABC oluşumu olacak. Tamam mı? Ondan sonrasında da buradaki ABC'nin yani B dalgasının içi de 3 dalgadan olacaktır. Bu 3 dalgayı da şu şekilde kırmızı işaretlersem, yani ne demek istiyorum? 2670'ten 2644'e kadar, 45'e kadar ons altın düştükten sonra tekrar bir tepe daha görebilir. Bu da bizim B dalgamız olacaktır. Bunları an ve an takip etmek için grubuma gelebilirsiniz değerli arkadaşlar. Hep birlikte umarım çok güzel kazançlar elde etmeye devam ederiz. Ons altında gördüğüm bu haftalık hareketi budur arkadaşlar. Ama bunu tabii ki başka yerde kimseye göstermeyin. Şimdi inanmaz çünkü böyle bir dalga mı olur derler. Desinler, hiç önemli değil. Biz burada kazanacağımız paraya bakarız arkadaşlar. Tamam mı? Ben bunu ilk baştan söyleyeyim. Silelim ve videoyu izleyenler için de bu sayayım. Ve şöyle devam edelim. Bakın buradan devam ediyorum. 2664-66 arasından bir tepki neydi? Ondan sonraki düzeltme dalgasıydı. 2657 bölgesine bir düzeltme. Sonra tekrar yukarı dalga 2669-70 olabilir. Ondan sonra büyük bir düzeltme. Büyük dediğimde yani 2670'ten 2644'e kadar bir düzeltme. Sonrasında 2644'ten de belki 2621'i de gösterebilirler. 21'in altı stop bölgesi olabilir arkadaşlar. Ama gidişat şimdilik bu şekilde görünüyor bende. Şöyle söyleyeyim, 2644 önemli bir bölge. Buraya geldiğinde zaten şuradaki C dalgasının içini saymış olacağız. C dalgasının içi tamamsa alış yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben hedge'imi nasıl, nerede bozarım onu söyleyeyim. Böyle bir sayımı bekliyorum. Yani buradan artık 2655 veya belki pazartesi 51'i de gösterebilirler. 2655-51 bölgelerinden tekrar 2664-66 bölgelerine kadar yükselip burada ben hedge'in yarısının karını alırım. Yani alışımın yarısından kar alırım. Ondan sonra düştüğünde tekrar aynı seviyeden, bakın 2657'den Hedge'lerim. Yani aşağı veya yukarı gitmesi beni bağlamaz. Yukarı giderse tabii ki sistemim dahilinde olduğu için daha güzel kar etmeye çalışırım. Çünkü yukarı giderse 2670 gibi artık hedge'in %80'ini 90'ını bozarım. Sonra buradan da ufak bir satış açarım. Ağının bittiğini düşündüğüm yerde. Daha sonrasında 2670'teki satışın bir kısmını 2662'de kapatırım. Sonra yukarı çıkışları sürekli satış olarak değerlendirdikten sonra 2650-2645 bölgesine kadar bu satışları tutarım arkadaşlar. 2645 bölgesinden veya 50 bölgelerinden alış yaparım ve bu alışın da hedefi 2680-2690 bölgeleri olabilir arkadaşlar. İşte asıl mevzu burada gelecek. Daha bizim 1,5-2 haftamız falan var bunların yaşanması, yaşanabilme ihtimali için. B dalgası, şuradaki görmüş olduğunuz kırmızı B dalgası. Nerede tepe bulacağına bakacağız, iç sayımlarına bakacağız. Tepeyi yakaladıktan sonra işte o zaman onsun o güzel düşüşü yaklaşık 2692'den 2550 bölgelerine kadar ons altın düşebilir. Bunun için daha 1,5-2 haftalık zamanımız var. Buradaki dalgaları takip edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese bol bereketli, başarılı haftalar. Hoşça kalın.